Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Ayçiçekli çantamın, modelimin yapımıyla sizlerle beraberim. Tüm ayrıntılarıyla sizlerle paylaşıyor olacağım. Motifini sizlerle paylaşmıştım. Ayçiçekli motif diye zaten kanalımda mevcut. Oradan motiflerinin nasıl yapacağınıza bakabilirsiniz. Ve şimdi motiflerimiz bitti. 13 adet motife ihtiyacımız var ayçiçeği çantamız için. Onları da bitirdim. Şimdi ekleme kısmına geçeceğim. Ekleme kısmına geçmeden önce sizlere bu modelin nasıl eklendiğini anlatmak istiyorum. Öncelikle kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Değişik modellerle sizlerle olmaya devam edeceğim. Kanalıma desteğinizi bekliyorum. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok çok mutlu olurum. Evet, bakalım şimdi nasıl? Dizilim sırası bu şekilde olması lazım. Bildiğiniz bir kalp şeklinde bu şekil koymanız gerekiyor motiflerinizi. 8 tane motifimi ben bu şekilde yerleştirdim. Eklemesine geçeceğim. Eklemesinde bir şey yok. İkisini böyle birbirlerinin bakın ön yüzlerini kapatarak buradan sık iğne şeklinde her trabzana batarak eklemeye devam edeceksiniz. Sadece yapmanız gereken ekleme yerlerini, bu dizilimi karıştırmamanız gerekiyor. En önemlisi bu. Çünkü bu 5 tanem kalacak ortada. Şöyle göstereyim ben size. Bu en alttaki, bu taraftaki ve bu taraftaki, bunlar bu şekil olacak. Yani şöyle katlanmış olacak. Bu böyle katlanacak. Bu buraya içe. Bu da bu tarafa katlanmış olacak. Ben biraz hafif ütü de yaptım düzgün durması için. Bu şekilde olacak. Diğer bu 5 motifimi, bu kalan 5 motifimi de şuralarına tekrardan koyarak, diğer tarafınki olacak çünkü. Onları bunlara ekleyeceksiniz önlü arkalı şekilde. Bu şekilde tamamlamış, eklemiş olun. Sonrasında ekleme bittikten sonra tekrar çantamızın diğer kısımlarını nasıl yapacağınızı anlatmak için tekrar burada sizlerle buluşalım. Askı kısmını nasıl yapacaksınız ve sonrasında oralarda neler yapmanız gerekiyor, bunları sizlerle paylaşıyor olacağım. Hadi bakalım eklemeleri yapalım. Tekrar birlikte olalım.
Tekrardan merhabalar. Evet, şimdi ben eklememin bir tarafını eklemelerini bitirdim. Bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Sizin de çantanızın ilk ekleme kısmı bu şekilde sanki kalp gibi böyle ekleyeceksiniz. Bakın böyle sık iğne tersinden ekleyerek yapacaksınız ilk kısmını. Şimdi ben size göstereceğim böyle nasıl olacağını. Tabii iplerimizi sonra kaybedeceğiz içinden. Şunlar şu böyle katlanacak arkadaşlar. Bu yan buraya. Burası da buraya gelmiş olacak ve çanta modelini alacak. O diğer kalan 5 tane motifimizi de bunların üstlerine koyarak buralardan ekleyerek yine bunları birbirine ekleyerek tamamlamış olacağız çantamızın. Sonrasında diğer kısmına, tutma kısmına, askı kısmına geçeceğiz. Onu da sizlerle paylaşacağım. Ben böyle yine bunu görmeniz açısından ilk eklemem böyle oldu. Böyle eklemeniz gerekiyor. Dikkatli olarak yerleştirin motiflerinizi. Nereden neyi ekleyeceğinizi iyice bir bakın ki yanlış yapmamış olursunuz. Ben de sizinle bunu paylaşayım istedim. Diğer tarafını da ekledikten sonra askı kısmında görüşmek üzere. Kolay gelsin. Evet, tekrardan merhabalar. Benim ekleme ve motif birleştirmem bitti. Bu şekilde bir çanta elde etmiş oldum. Gayet şık, kullanışlı, güzel bir çanta oldu. Bakın bu şekilde. Şimdi sap kısımlarını yapacağız buralardan. Onları da size göstereceğim. Şu an ekleme kısmı böyle oldu. Bu şekilde harika bir ayçiçeği çantamız ortaya çıkmış oldu. Evet, koyu renklerle yapıldığında belki siyahın içine bunları yaptığınızda çok daha canlı durabilir. Onu da deneyebilirim. Bunu ben kızıma yaptım çünkü kendime de bir tane yapmak istiyorum. Farklı. Çünkü aldığınız zaman zaten çok fazla çıkabiliyor. Motifler çok motif çıkıyor. Değiştirerek yapabilirsiniz. Ana rengi sadece fazla gidiyor. Diğer renkler çok az bir şekilde gidiyor. Çok çanta çıkabilir. Aldığınız zaman iplerinizden, yünlerinizden değişik değişik renk renkte yapabilirsiniz. Farklı farklı da kullanabilirsiniz. Şimdi bu kısımlarını, bunları sık iğne olarak geçeceğiz arkadaşlar. Yanlarını sık iğne geçerek şu kısımlarda sadece istediğiniz ölçüde zincir çekerek ilk etapta buraya bir kol yapın. İstediğiniz kadar zincir çekerek yine sık iğne devam ediyoruz etrafından. Şu yan kısımlarında birleştirme yapın. Birini Buradan alıp birini buradan alıp şöyle birleşmiş olsun sık iğneleriniz iki yan kısımda. Sonrasında istediğiniz kadar sık iğne geçebilirsiniz. Yine o zincirin üzerini de sık iğne devam ederek 4 sıra 5 sıra kalınlığına göre kendinize göre bakabilirsiniz. Ben de askımı yapıp geliyorum. Hoşça. Herkese tekrardan merhabalar. Çantam bitti. Sizinle paylaşmak istedim. Evet, son hali bu şekilde oldu. Askısını da yaptım. Böyle şu şekilde sık iğneyle ve bu kısımları da bu şekilde kapanmış oldu. Kullanıma hazır. Şimdi bu kısımları zaten sık iğne demiştim. Sadece şuralardan başlayarak şu yanlarını bakın. Yanlarını bu şekilde buralara geldiğimizde buradan bir taneyi, buradan bir taneyi alıp da hemen buradan buraya atlıyoruz. Böyle bir model vermiş oluyor bu yan kısımlarına. İlk önce yanlar yapılıyor çünkü askılarına geçtiğimiz için buradan böyle devam ettiğimiz için şu kısımlar kalmış oluyor. Bunun ve arkadakininkini. Bunları 4 sıra yaptıktan sonra ben 4 sıra yaptım ama siz daha geniş de yapabilirsiniz isterseniz. Daha geniş isterseniz daha geniş de yapabilirsiniz. Ben şu kısımlarını 4 sıra yaptım ve tutacak kısımlarını da 3 sırayla tamamladım. Gayet de yeterli geldi benim için. Burayı bitirdikten sonra normal düz örüyorsunuz. Bu iki kenarında sadece o eksiltmeyi yapıyorsunuz. Sonrasında buradan başlayarak yine bu ön kısımlarını örmeniz gerekiyor. Ayrı örülüyor çünkü dönemiyorsunuz diğer tarafa. Burayı da yine 4 sıra şeklinde. Bunu 3 sıra yaptım pardon. Ben bunu da koparma yapmadım. Böyle gittim. Yine burada aynı şekilde işlemi yaptım. Şu yandaki işlemi yaptım. Yine burada da bakın V şeklini kaybetmedi. O formunu bozmadı. Böyle gittim. Tersten yine döndüm ve tekrar böyle 3 sırada tamamladım bu ön kısımlarını. Hem arka kısmını hem de ön kısmını şöyle göstereyim. 3 sırada tamamladım ve çıt çıt diktim arkadaşlar ben. Tabii ki bir yandan da çekmeye çalışıyorum. Bakın şöyle iç kısmına çıt çıtını diktim. İplerini de temizledim. Bu şekilde çıt çıt yapabilirsiniz. Çok daha kullanışlı olacaktır. Çok daha güzel, çok da şık bir çanta oldu aslında. Güzel de oldu. Sizler de farklı renklerden yapabilirsiniz. Ve içine ben astar yapmayı düşünmüyorum. Çünkü gayet kapalı bir çanta oldu. Çok da içini göstermiyor. Ama tabii ki siz astar yapmak isteyenler astarlayabilirler çantasını.
O şekilde de kullanabilirsiniz. Böyle de kullanabilirsiniz. Şimdi bu çantanın farklı bir modelini siyah ağırlıklı yapmak istiyorum. Onun askılarını farklı yapacağım. Hazır askılardan kullanacağım. Bir de öyle denemek istiyorum. Siyah bordo ağırlıklı istiyorum. Onu da sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet, çantamızın, ayçiçeği çantamızın <clears throat> detaylı anlatımı böyleydi. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Eğer ki kanalıma abone olmadıysanız daha güzel modellerde görmek için ve daha güzel modelleri sizlerle paylaşmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sadece soranlar oluyor. Sadece çanta mı paylaşacaksınız diye. Hayır arkadaşlar, çanta paylaşmayacağım. Birçok örgü modelini sizlerle paylaşacağım. Çanta süsleri, çanta aksesuarları, bere, atkı, şal, süveter, hırka modelleri. Yani örgüyle aklınıza gelebilecek her şeyi paylaşıyor olacağım bu kanalımda. Tabii ki abone olmayı unutmayalım. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Instagram hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Altına linkini bırakıyor olacağım. Tüm videolarımın altında Instagram hesabı linki var. Onu yeni açtım. Orada da hızlıca desteğinizle büyürüz ve birçok kişiye ulaşırız inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Güzel günlerinizde kullanın. Hoşça kalın.